Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynayacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Keyifler nasıl? Bugün şey oynamak istedim. Hello Neighbor yükledim. Hello Neighbor iki oynamamı istiyorsanız bir like atın videoya. Bir diyorum bak. beş diyorum olmuyor. on diyorum olmuyor. iki diyorum olmuyor. bir diyorum. Var ya, biri bir like'ı hor görmeyin bana. Hor görmek ne demek? İnşallah kötü bir şey değildir de şey görmeyin, çok görmeyin bir like'ı. Çok yerine hor görmeyin dedim lan, pardon. Neyse. Sakallı komşumuz Mahmutcan, bu da Kerimcan. Nasıl? Uyumlu mu? Çok uyumlu. yirmi dört saat sonra oyun başlayacak. Oho, ne zaman başlayacak oyun? Oyun başlayınca geliyorum ben. Evet, geldim. Oyun açıldı. Dark Riddle'ın hilelisini oynayayım mı? Dark Riddle'ın hilelisi nasıl mı derseniz, skinlerde her şey var. Bu var, bu var. Hepsi bedava. İstiyorsanız yüklerim. Belki, belki diyorum. Oynaya başlay- oynamaya başlayalım. Bu benim ta küçüklük oyunu ya. Küçükken oynuyordum hep bunu. İzlerdim çocukluğum ya. Ne anılar geçti ya. Annemle birlikte oynardım. Neyse. Skip var mı? Skip yok. Ya geçmek istiyorum ben bunu, biliyorum. Neyse. Bizim çocuk eleman dro- yeni drone almış kendine ve o drone'la oyun oynuyor. Çok iyi ve komşunun bah- arka bahçesine düşüyor. Ve onu onun o tabletini
İnternette gezi
bir saniye. Reklam geldi, pardon. Bizim çocuk elemanın şeyini almaya çalışıyoruz. Drone'unu almaya çalışacağız. Çok merak ediyorum. Yenilenmiş. Ben bitirmiştim küçükken. sekiz dokuz yaşındayken. Açmayı dene. Biliyoruz da. Daha oynamıştık. Şunu al. Şuraya koy, zıpla. Üstünden.
Sinemayı atlaya basalım. Kusura bakmayın, biliyordum. Şimdi buradan bir elma alıp evin şeyine çak gırdak diye atıyoruz. Ve bunu alıp kaçacağız. Sinemaya atla. Kaç. Zıpla zıpla kaç. Aç şurayı aç. Anam anam. <laughs> Ne oldu ne oldu ne oldu? Çıktı muz muz muz. Bu Hello Neighbor'ın çakması ya. İki ba Mars oyunu var, ikinci oyunun Mars oyunu. Bu ne, Emily? Bizim annemiz mi bu Emily? Ee, bunu şuraya koyalım. At. Ne? Chest'e koy diyor. Tamam, chest'e koyalım. At. Ana attım. Nasıl attım? Neden? Çıkarmak. Çıkarmak. Yemek olsun. Böyle. Şimdi ne yapacağız? Dur bir. <laughs> Yok yok, ben burada yokum. Kabadayı yürüyüşü. Ya ne ara ya? Ya, ya zıpla zıpla kaç. Kaç kaç. Nasıl kapalı? Nasıl kapalı? Neyse. Bence bu videodan bu kadar yeter. Eğer bu oyunun hilelisini istiyorsanız bir like atın. Devamı gelsin ve bay bay.